Herkese Romatolojide Öğle Arası'ndan merhabalar. Ee, bugün farklı bir konuyla karşınızdayız. Ee, aslında kadınların birçoğunda saç dökülmesi oluyor. Ee, gerek bizim hastalarımızda, e, gerekse normal e, kişilerde bu görülebiliyor ama bunların bazısı aslında romatizmanın bir bulgusu. Diyeceksiniz ki bu nasıl olabilir? Şöyle olabilir. Bizim bağ dokusu romatizmalarımız çok değişik şikayetler yapabiliyor. Bunlardan bir tanesi de saç dökülmesi. Genel saç dökülmesinin yanında özellikle ön kısmında da saç dökülmesi görülebilir. Bu bağ dokusu romatizmanın bir bulgusu olabilir. Sadece saç dökülmesi romatizma denmez ama bunun yanında bir eklem ağrısı, bir halsizlik, bir sabahları kalkınca yorgun kalkma, eklem ağrısıyla uyanma gibi şikayetler varsa, hele hele testlerde, kan testlerinizde hafif böyle bir anormallik varsa, iltihap testleriniz yüksekse bu e, iltihaplı romatizmanın bir bulgusu olabilir. E, bu durumda saç dökülmeniz açıklanamıyorsa ve bu bulgular da beraberinde eşlik ediyorsa bir romatoloji uzmanına başvurmanızda fayda var gibi duruyor. Herkese sağlıklı günler dilerim.